Teknologlar kanalından herkese selamlar. Bugün bize ulaşan bir konuğumuz var ve kendisi bizlere yasomi fritözünü tanıtmak için bizlere ulaştı. Biz de tabii ki de böyle şeyleri çok beklediğimiz için ve böyle şeyler çok az olduğu için hemen iletişime geçtik ve çekim yapalım dedik. Onun öncesinde Abdurrahman yanımda bugün. Merhaba Abdurrahman.
Merhaba, herkes hoş geldi arkadaşlar.
Ekibimiz bugün bu kadar arkadaşlar. Uzun uzun kimselere merhaba demeyeceğiz ve artık konuğumuza merhaba diyelim. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için, bizlerle iletişime geçtiğiniz için. O zaman şöyle yapalım. Her zamanki yaptığımız gibi biz mikrofonumuzu Gülşen Hanım'a bırakalım ve bu mutfak ürünümüzü almaya nasıl karar verdiniz? Memnun musunuz? Nasıl aldınız? Siz kendiniz anlatın.
Merhabalar öncelikle. Yayına katıldığım için memnunum. Ürünümü tanıtacağım için de memnunum. Belki faydamız olur diye aslında katılmak istedim. Ve ürünü gerçekten çok beğendim.
Çok iyi yapmışsınız. Çok teşekkür ederiz.
Beğendiğim için de bu beğenimi ve yani deneyimlerimi paylaşmak istedim.
Tamam, başlayalım isterseniz. Siz istediğiniz gibi anlatın. Buyurun, kanal artık sizin.
Bunu ben 1,5 sene önce almıştım. Çok yeni bir cihaz değil aslında. Markası yasomi, Türk malı. Benim aslında ilk alma sebebim Türk ürünü olmasıydı. Yani yabancı ürünlere karşı değilim ama yani eğer şey varsa, alternatif varsa Türk ürünlerini kullanmayı tercih ediyorum.
Hı hı.
İlk alma sebebim buydu. Benim bu ürünü aldığım esnada, şimdi tabii ismini söylemeyeceğim, bir ürün vardı. Gerçekten altın gibi her gün fiyatı artıyordu. Çok sinirlenmiştim ben <laughs> bu duruma çok sinirlenmiştim.
Tamam, biz o ürünü anladık şu anda.
Nedir bu dedim, yani ne özelliği var ki herkes bunu kopuş kopuş alıyor. Yani ben bu ürünü aldığımda atıyorum 2000 liraysa o ürün gerçekten 8000 lira falandı yani. Ve şimdi bu ürünle o ürün arasında herhangi bir fiyat farkı kalmadı. İkisi de şu an 4000 lira fiyatlarında bir şey oldu. Yani bu ürünün fiyatı yükselirken o ürünün fiyatı düştü yani. Ve ben ürünlerimin böyle hani süre yarısında açıp karıştırmak, böyle şeylerle uğraşmayı pek sevmem yani. Çünkü bundan önce başka bir fritöz kullanıyordum. Onun çevirme özelliği vardı. O yüzden çevirme özelliği olan bir ürün aradım. Hem Türk ürünü olsun istedim.
Peki ne kadar yağ kullanıyorsunuz bunda?
Vallahi bunda hiç yağ <laughs> kullanmıyorum desem 2 kaşık falan.
Çünkü fritöz deyince insanların aklına direkt böyle, benim aklıma da öyle litre litre yağ geliyor.
Evet, bu fritöz aktif şey pardon. Ha doğru ama bu air fry, hava fritözü yani.
Hı hı.
Ürünleri yağsız pişirme özelliğine sahip. Üstten üfürerek ürünleri pişiriyor.
Ha, buharda pişiriyor.
Ve pişirirken istersen çevir özelliği var. Çevir özelliğini aktif yaptığın zaman ürünleri de çevirerek pişirmeye başlıyor. Birazdan ürünü de tanıtırken tabii tabii kendi içerisinde çeviriyor.
Aa, kendi içinde çeviriyor. Çok iyi ya.
Yani dediğim gibi alma iki sebebim oldu. Birincisi Türk ürünü olduğu için, ikincisi de çevirme özelliği olduğu için. Diğer ürünün mesela çevirme özelliği vardı ama bu türlü çevirmiyordu. <laughs> Ve mesela söylemesi ayıp, hani ben ciğer çok severim. Ama ciğeri de tabii kavurmak değil de böyle mangal havasında severim. Bunun da şişleri mevcut mesela. Şişleri ciğerleri takarak döndüre döndüre pişmesini sağlıyorum. Hem mangal kokusu veriyor ortalığa hem de onları öyle şişten kopararak yemek de çok ayrı bir zevk gerçekten. Mangal lezzetini sevdiğimiz için böyle çevirme özelliği olan Türk malını tercih ettik diyebilirim yani.
Hı hı.
Tercih sebebim buydu.
O zaman ürünümüzün tanıtımına geçelim. Önce bir şeklinden başlayalım, fiziki özelliklerinden, sonra teknik özelliklerinden devam edelim.
Evet. Evet, şeklini tanıtayım öncelikle. Betimlemeye çalışayım. Bayağı bir uzun, yani yerden yükseklik olarak biraz uzun bir cihaz. Ortalama 2 karış. Yerden yüksekliği 2 karış diyebilirim. Eni de yaklaşık olarak 1 karıştan biraz fazla. Üst tarafında ekranı mevcut. Ön tarafında, üst tarafta ekranı var. Motoru üstte bunun. Ve alt tarafında da fırın kapağı gibi açılan bir kapağı mevcut. Şu an açtım kapağı hatta. Kapağının içerisinde de çıkarıp takılabilen yağlar falan oluşursa ekran şeyi var, bir tane camı var. Bu camı çıkarılıp yıkanabiliyor.
Hı hı.
Makinede de yıkanabiliyor. Bu şekilde çok kolay bir şekilde çıkıyor. Bu zaten normalde fırınlarda da, bazı fırınlarda da olan bir özellik. Bu fritöze de bunu koymuşlar.
Hı hı.
Bir de bunun üstünde, yani iç kısmında motoruna falan yağlar sıçramasın diye tel ızgara, koruyucu tel ızgara koymuşlar üst tarafına.
Hı hı.
İç kısmından bahsediyorum. İç kısmının tavan kısmında, yani üstünde tel bir ızgara var.
Tamam.
En altında da tepsisi var. Yağların falan döküldüğü, aktığı tepsisi var. Gerçekten cihaz hiç kirlenmiyor.
O da yine çıkarılıp yıkanabiliyor.
Evet, bu da kirlendiği zaman çıkarılıp yıkanıyor. İçerisinde 2 tane tel raf takmak yerleri var. Yani 2 tel rafı var içerisinde ama takma yerleri biraz fazla. İstediğin zaman biraz daha alta, biraz daha üste takabiliyorsun. Yani yaklaşık
Tamam, yani bir şeyleri ızgara gibi takıp pişirdiğinizde eğer ürün çoksa biraz daha mesafeyi açabiliyorsunuz yani.
evet, mesela balık yaptığın zaman birazcık daha üste koyabilirsin.
Tamam.
Çünkü balık hani biraz daha zayıf bir gıda. Ama köfte yaptığın zaman en üste koyarsan mesela en üstteki tellere yapışabilir. Çünkü piştikçe şiştiği için üste yapışabilir.
Hı hı.
Onu bir tık alta koymak gerekiyor. İki tane rafı var bunun. İki tane tel rafı var. Bunun içinden bayağı bir şeyler çıkıyor, aparatlar çıkıyor. Onu söyleyeyim öncelikle.
Şişleri var dediniz.
Hepsi çok çok malzemesi var. Şimdi onları da saymaya başlayayım ben.
Ben şimdi çok merak ettim ama ben alamam büyük ihtimalle.
Dediğim gibi.
Çünkü ben sizin o kapış kapış dediğiniz ürünü gidip kapış kapış olduğu bir dönemde <chuckles> aldım.
Evet, ben o zaman gerçekten çok sinir olmuştum yani.
<chuckles>
Biraz inat olsun diye aldım. Bir de dediğim gibi çevirme özelliği çok hoşuma gitti.
Neyse biz o ürünü de inceledik tabii ki kanalımızda. Bağlantısını aşağı bırakıyoruz arkadaşlar. İsteyen istediği ürünü alabilir.
Aynen istediğinizi tercih edebilirsiniz.
Hı hı.
İki tane tel rafı var. İkisinin de boyları eşit. Neden iki tane tel rafı var? İstersen iki tel rafına da malzemeleri koyup ikisini de içerisine koyarak
Aynı anda pişirebiliriz.
sürenin yarısında birisini altı birisini üstü koyarak ürünlerini pişirebilirsin. Mesela ben bunda yaklaşık 18 dakikada iki telde dizmiş olduğum köfteleri pişirebiliyorum. Ama ne yapıyorum? 9. dakikada alttaki rafı üste, üstteki rafı da alta koyuyorum. Böylece 18 dakikada iki tane tel raftaki bütün köftelerim pişmiş oluyor. Ayrı ayrı yapmıyorum yani bunları.
Hı hı.
İki tel raf bu işe yarıyor. Dilersen bu tel raflarda değil de bir de bunun böyle silindir şeklinde delikli, küçük küçük delikleri olan patates, kestane, fındık gibi karışarak, döndürerek pişmesini istediğin malzemeler olursa onları koyman için bir haznesi daha mevcut. O haznenin de böyle üstten kapağı var.
Tamam.
Bu şekilde açıyorsun. İçerisine malzemeyi dolduruyorsun. Birazcık yağ katıyorsun. Bir iki kaşık kadar. Kapatıyorsun sonra bu kapağı diye. Ondan sonra bu şeyi alıyorsun. Silindir şeklindeki içine yiyecek koyduğun hazneyi alıyorsun. Raflarını çıkartıp burada bu cihaz şeyin aparatı, silindir olan aparatı koyma yeri var. Tam orta kısımda bir rafı var, şeyi var. Rafları koyduğumuz bir katı var. Oraya koyuyorsun.
Böyle sola doğru onun çubuğunun gireceği bir yer var. Bunun sağında ve solunda çubuk gibi bir şeyleri var şeyin, bu aparatın. Onu sola doğru yaslayıp oraya takıyorsun. Şimdi mesela ben bunu taktım.
Tamam.
Artık elimle çevirdiğim zaman sağa sola oynuyor ama tam dönmüyor. Demek ki bu artık bunun buraya yerleştiğini gösteriyor. Sonra bu kapağı örtüyorsun. Düğmesine basıp bir de çevir düğmesi var. Birazdan o sesini de dinleteceğim size. Çevir düğmesine de bastığın zaman artık bu silindir şeklinde içine malzemeleri koyarak ayarladığın ürünleri süre sonuna kadar sürekli 180 derece falan dönerek pişirtiyor yani.
Peki bu aparat büyüklüğü ne kadar? Kapağını kapatıp içine koyduğumuz aparatın.
Bu aparatın büyüklüğü yaklaşık 750 gram patates alacak büyüklükte diyebilirim.
Yani hiç kimse de zaten evde kalkıp 1 kilo patates kızartıp yemiyordur. Tavada da yapsak zaten bunu şey olarak yapıyoruz.
Yani evet. Evet. Yani boyu diyeyim size, boyu bir karıştan biraz kısa, eni de bayağı bir şişko yani, ne kadar, nasıl diyeyim şimdi.
Hani yavaş yavaş koyuyoruz. Airfryer'de de bunu yavaş yavaş koyuyoruz. Ha boyuna değil enine ürünleri alıyor o zaman.
Yani bu silindir şeklinde.
Peki şişleri kaç tane?
Şimdi onları da tanıtacağım.
Ben en çok onları merak ettim. Ben normalde et tüketen bir insan değilim ama yine de orası benim ilgimi çekti.
Valla öyle böyle değil. Gerçekten çok güzel pişiriyor. Çok eşit pişiriyor ve resmen sanki mangal yiyorsun. Öyle diyeyim size. Ben çünkü benim başka fritözüm de var. Şimdi onun markasını söylemeyeyim. O bunun kadar lezzetli yapmıyor.
Onu da başka bir zaman isterseniz tanıtırız size.
O bayağı eskidi artık. Onu kimse almaz.
Olsun, nostaljimize koyarız.
Satılmaya da bilir yani artık. Şimdi bu 8 tane şişi var bunun. Tabii bazı arkadaşlar böyle aparatlı ürünleri çok sevmezler. Bunun 8 tane şişi var. Tamam mı? Bu şişlere şeyleri mesela tavuk kanadı falan. Tek tek diziyorsun. 8 tanesini dolduruyorsun, dolduruyorsun, dolduruyorsun. Doldurduktan sonra bunun şişlerin takılacağı, şişlerin tek tek takılacağı bir aparat var. Bu aparata o şişleri tek tek getiriyorsun, getiriyorsun, getiriyorsun. Hepsini hazırladıktan sonra aynı daha demin gösterdiğim silindir şeklindeki aparatı takar gibi bu sefer de onu değil de bu şişleri takıyorsun.
Şişleri sabitliyorsunuz.
Evet, şişleri oraya takıyorsun döndürme yerine.
Hı hı.
Kapatıyorsun, basıyorsun düğmesine. Bu sefer bütün şişler aynı anda dönerek pişmiş oluyorlar.
Çok güzel. Peki ürünümüzün kullanımı nasıl? Sesi nasıl? Başka bir aparatı kaldı mı?
Şimdi başka bir aparatı bir de el yanmasın diye fırın eldiveni göndermişlerdi. Onu da söyleyeyim. Bir de evet, bir de böyle bir demir var.
Çok iyi ya.
O demirle şeyi, bu silindir şeklinde patates kızartmaya falan yarayan dediğim aparatı onun bir tane böyle kapağında tutmak için yer yapmışlar. Tam oraya o demiri geçirerek çıkarırsan elini yanmadan demirle beraber tutarak çıkartmış da oluyorsun. Öyle bir demir de göndermişler.
Hı hı.
Şey yapalım mesela, bu aparatın içine ben bu şişleri koyayım, tamam mı?
Tamam.
Şişleri koyduktan sonra çevir özelliğini yapayım. Hani böylece arkadaşlar o çevirirken şişlerin tıngırtısını duyarak hani çevirip çevirmediğini belki ikna olmuş olurlar ya da görmüş olurlar.
Duyalım biz de.
Yapalım mı böyle bir şey?
Tabii ki yapalım. Siz nasıl tanıtmak istersiniz?
Bir dakika, şimdi kapağını açtım ben bu silindirin.
Ürünümüz dokunmatik mi bu arada? Tuşlu mu?
Dokunmatik.
Nasıl kullanıyoruz?
Şimdi ben şişleri koydum bunun içine. Şeyin, aparatın içine. Patates pişirme aparatının içine. Kapağını kapattım. Atıyorum bu mesela şimdi patates olsun. Şimdi bunu silindir şeklindeki hazneye yerine yerleştiriyorum. Tam ortasında takma yeri var. Oraya sabitliyorum ucunu. Bir de bunun tersi düzü var. Ona dikkat etmek gerekiyor. Takamadım mesela şu an. <laughs> Biraz da heyecan yapıyorum.
Sıkıntı yok.
Taktım. Evet, şimdi bu takamadım, geri çıktı ya. Böyle bir ses çıkıyor zaten girince tık diye. Evet, kapağını kapatıyorum şu an.
Çalıştırmadan önce dokunmatik olduğunu söylemiştiniz.
Evet, dokunmatik kısmını anlatalım şimdi.
Nasıl kullanıyoruz? Orayı bir duyalım.
Ekranı bayağıca bir büyük.
Hı hı.
Neredeyse cihazın üçte birisi ekran diyebilirim.
Tamam.
Bunun <clears throat> 8 tane programı mevcut.
Hı hı.
Ve bunlar hep dokunmatik. 8'de dokunmatik ama yerleri değişmiyor. Yani her zaman mesela bu birinci program yeri aynen buradadır. İkinci programın yeri aynen buradadır. Değişmiyor yani kesinlikle.
Siz de bunların yerini öğrendiniz.
Yerini öğrendim ve şey yaptım. Bunlara emojiler yapıştırdım. Plastik altı yapışan emojiler var ya.
Onu ben de airfryer'e yapmıştım. Stickerlar yapıştırmıştım.
Normalde bu Emojilerin hepsi yuvarlak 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 ama kapatma açma emojisi yuvarlak değil, uzun bir şey buldum oraya. O uzun şey kapatma açma tuşu oluyor benim için. Diğer yuvarlaklar da 8 tane yuvarlak taktım mesela. Birinci yuvarlağım birinci program, yanındaki ikinci program, yanındaki üçüncü, yanındaki dördüncü. Sonraki dörtlü bir altında devam ediyor. Yani birin altındaki 5, ikinin altındaki 6, üçün altındaki 7, dördün altındaki de 8.
Hı hı.
program.
Peki dakikaları falan nasıl yapıyoruz?
Dakikaları ben zaten dakika ayarlamıyorum. Mesela patates 25 dakika ya. Direkt ben patates moduna bastığım zaman o kendi başına 25 dakikada pişiriyor zaten. Hani bir de özellikle dakika kurmuyorum. Kendim manuel olarak hiç kurmuyorum. Hep bu programları kullanıyorum.
Ama kendi pişiriyor yani.
Pişiriyor. Eğer memnun değilsen tekrar patates modunu seçerek tekrar istediğin süre kadar pişirebilirsin yani. Bir de bu kapatma tuşunun sağ ama biraz altında bir tane daha yuvarlak sticker yapıştım.
Tamam.
Orada çevirme butonu oluyor. Yani o da tam olarak 8. programın hemen altında yer alıyor. Yani bunları yapıştırmazsan gerçekten bu ürünü kullanmak çok güç olur. Ama ben bunları yapıştırdığım için biliyordum.
Peki bir şey soracağım. Aldığınızda biliyor muydunuz dokunmatik olduğunu?
Hı hı, biliyordum. Ama dediğim gibi bunları bilmem hani beni Türk malı olduğu için ve çevirme özelliği olduğu için vazgeçirmeye yetmedi. Bu iki özellikten ötürü bu ürünü kaçırmak istemedim. Çok beğenerek, isteyerek aldım. Gruplardan da duyuyordum. Arkadaşlar diyorlardı işte yapıştırarak kullanıyoruz falan filan. Hani onlar öyle kullanabiliyorlarsa ben neden kullanmamayayım ki diye düşündüm. Aldım yani hani pişman değilim. Bunları yapıştırdıktan sonra
Ben de Airfryer'e yapıştırmıştım şeyleri, stickerlar. Ben şekil şekil hani farklı şekiller alıp yapıştırmıştım.
hı hı,
Çünkü onda hani pişirdiği ürünler de farklıydı ve şeylerin yerleri yine değişmiyor ama dakika ve derece kısmı onun dereceyi ayarlamamız gerekiyordu çünkü.
evet. Hı hı, hı hı.
Onda ben mecbur kaldım. Hani 3 bölmesi vardı. Yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağıya. Üçüne de farklı şeyler yapıştırarak ben evet onu kullandım. Hatta yapıştırdığım stickerlar çok ince olduğu için tam şeyin üstüne yapıştırdık. Dokunmatiğe zarar vermedi. Direkt ona dokununca çalışıyor.
Evet. Yani bunun da dediğim gibi aslında derece ve dakika ayarlama yerleri de var. Ama ben oraları kullanmayacağım için bana bu programları yeterli geldiği için onlara yapıştırma gereği duymadım. Ama yoksa bunun ışık açmak, ışığı kapatmak, işte dereceyi ayarlamak ve dakikayı ayarlamak yerleri de mevcut yani. Mevcut değil diyemem. Bunları var. Ben kullanmıyorum.
Peki neler pişirme programı var? 8 tane program dediniz. Çalıştırmadan önce ona da geçelim.
Evet, onları da sayalım. Birinci program patates, sebze yani sebze diyeyim. Sadece patates değil.
25 dakikada.
Evet, 25 dakikada pişiriyor. İkinci program Et, pirzola falan filan diyor. Ama süresi 20 dakikaydı herhalde, eminim, hatırlamıyorum şu an. Gerçekten sürelerini hatırlayamayabilirim.
Pişiriyor mu peki 20 dakikada? Ha tamam.
Yani ben köfte yaptım, pişirdi.
Sürelerini hatırlamıyorsunuz.
Ciğer yaptım, pişirdi ama et denemedim.
Et biraz daha sert bence. Kuşbaşı da iki kere çalıştırmak gerekebilir.
Hmm. Olabilir yani, evet.
Ya bir de ama buharda pişirdiğini varsayarsak hani onlar da bunu 20 dakika koyduysa demek ki bir fikirleri vardır yani.
Ama döndürerek de pişiriyor ya.
Hani 20 ve ben de öyle düşünüyorum.
Bence de yani deneyimlemişlerdir bunu diye düşünüyorum.
Şu an öyle kendi kafama öyle düşündüm ama.
Çünkü sürekli döndürüyor ya. Yani döndüre döndüre de pişirdiği için pişirir diye düşünüyorum yani.
Hı hı. Evet. Bir de buhar basarak pişirdiği için hani üstten. O yüzden hızlı pişirebilir.
Evet, üçüncü program kek yapmışlar. Ama içerisinde kek pişirmek için herhangi bir aparatı mevcut değil. Benim de bunun içine sığabilecek bir kek kalıbım olamadı. Bulamadım henüz. O yüzden kek hiç denemedim.
Küçük bir borcamda deneyebilirsiniz ama.
Sığmıyor.
Sığmıyor mu?
Yani benim evimde buna göre sığan yok. Bunun tel rafının ölçüsü 21,5 santim. Benim evimdekiler 24 falan. 22,5 var.
Anladım.
Yani olmadı bir türlü.
Çok küçük lazım. Evet.
Evet, ona göre bulamadım henüz. Onu denemedim o yüzden. Zaten olsa da deneyeceğimi zannetmiyorum.
Tamam.
Ben fırın kekini seviyorum yani, ne bileyim. Hiç denemedim fritözde nasıl olur.
Zaten çok etsel şeyler pişirdiğiniz için kek böyle biraz daha riske kaçar ya bu cihazda.
Aynen, ben bunu zaten kek için almamıştım. Dördüncü program balık.
Hı hı.
Bu da 20 dakika sanırım.
Tamam.
Öyle hatırlıyorum.
Balık için yeterli bir süre zaten.
Yeterli. Mesela ben bunda hamsi yapıyorum. İki rafına da hamsileri diziyorum. 10 dakika sonra yine dediğim gibi tellerin yerlerini değiştiriyorum. Böylece 20 dakikada iki tel raf balık pişirmiş oluyorum. Hamsi yani pişiriyorum.
Hı hı.
Beşinci program bir balık çeşidi olan neydi? Bir balık çeşidiydi.
Somon mu?
Yok, değil. Unuttum ya valla.
Neyse o kalsın.
İstavrit de değil. <laughs> Bir balıktı ama. Ben de Orbit cihazım var.
Aklıma bir sürü balık geldi şimdi.
Ona yazmıştım.
Levrek, çupra falan diye ama hangisi diye şu an düşünemedim.
<laughs> Büyük bir balıklardan böyle hani birazcık daha iri etli olan bir balık cinsiydi ama şu an hatırlama gelmedi gerçekten. Evet, 5.
Neyse hatırlayanlar yoruma yazsınlar.
Yani şimdi ben de cihazdan baksam şey yaparım. Cihazıma hepsini yazmıştım unuturum diye.
Hiç sıkıntı yok.
Bakmıştım da aslında programdan önce ama aklıma gelmedi şu an niyeyse.
Önemli değil.
Heyecan yaptım belki de.
Hiç sıkıntı yok. Yok yok hiç problem yok. Devam edelim.
<laughs> Altıncı program pizza. Pizza da denemedim. Ben bunda hamuru hiç yapmadım. Fırın bana yeterli geliyor.
Evet, siz bunu daha çok et için almışsınız gibi hissediyorum nedense.
Evet, ben bunu et için aldım zaten. Evet, ben bunu et için aldım. <laughs> Gerçekten. 7. programda tavuk. Bu da 25 dakika.
Hı hı.
Ha, şunu söyleyeyim. Tavuğu denedim ben. Şişlerde pişirdim hem de kanat yapmıştım şişe takıp. Ama ben pişti, pişmedi değil. Ama benim istediğim pişmek olmadı. Ben biraz daha tavuğu çıtır seviyorum. Öyle yumuşak yumuşak hoşuma gitmiyor benim. O yüzden bir 5 dakika daha pişirdim yani ben tavuğu.
Ben de böyle yanmaya yakın seviyorum. Böyle
Evet, yani şimdi hani normalde 25 dakikada pişiriyor bak.
kıtır kıtır olması daha çok hoşuma gidiyor.
Pişirmiyor değil. Ama benim böyle yumuşak yumuşak hoşuma gitmiyor. Ben sevmiyorum. Biraz daha çıtır olsun istiyorum.
Kesinlikle ben de.
O yüzden yetersiz gelmişti.
Hı hı.
Ve 8. programda meyve kurutma programıymış.
A!
Bunun saati 2 saatten 6 saate kadar gidiyordu. Minimum 2, en fazla 6 saat. Ama bu programda çalıştırınca biraz daha az elektrik harcıyor ve ısısını bayağı bir az veriyor. Sesi de ona göre biraz daha az. Hatta o programa bakarak çalıştırdıktan sonra sesini size bir dinletirim. Arasında gerçekten çok büyük bir ses farkı da mevcut yani.
Peki meyve kuruttunuz mu?
Ona cesaret edemedim ya, beceremez gibi geldi. Bir de çok uzun bir süre.
Nasıl yaptığını çok merak ediyorum. Evet, 6 saat çok uzun bir süre.
Evet, 6 saat çok uzun bir süre. Yani o yüzden hiç denemedim. Bir de biz Adanalı olduğumuz için zaten yazın bunları hep kurutuyoruz böyle şeyleri. O yüzden pek ihtiyaç duymadım yani.
Hı hı.
Bu şekilde.
Benim aklıma da zaten meyve kurusu deyince hani direkt böyle alıp bir makinede değil de biz neyi kurutmak istesek, ben Malatyalıyım bu arada. Neyi kurutmak istesek götürüp güneşe direkt koyup orada kurutuyoruz yani.
Evet, yani hani ben de eşim Adanalı olduğu için yazın her şeyi zaten kurutabiliyoruz.
Hı hı.
O yüzden hiç kurutma ihtiyacı duymadım açıkçası. Çok da kuru meyveyle de aram yoktur hani de. Denemedim o yüzden yani.
Hı hı. O zaman ürünümüzün artık yavaş yavaş sonuna gelelim ve çalıştıralım. Başka söyleyeceğiniz bir şey yoksa.
Yok, söyleyeceğim bir şey yok. Ürünü tanıttım, gösterdim. Cihazlarını, aparatlarını falan da anlattım. Şimdi fişini takacağım.
Hı hı.
Fişini takınca ses çıkıyor önce bir takıldığını gösteren bir uyarı sesi veriyor.
Tamam.
Takıyorum şu an fişini.
Tamam.
Evet, böyle iki kere dik dik yapıyor.
Hı hı.
Fişine takıldığını gösteriyor bu yani. Heh. Evet, şimdi mesela cihazı açmak için kapatma ve açma tuşuna bir kere basmamız gerekiyor. Basıyorum ben şimdi. Bastığım zaman dik diye ses gelecek. Daha sonra atıyorum et pişirelim. İkinci programa basıyorum. Daha sonra da tekrar makineye çalıştırmak için açma kapatma tuşuna bir kere basıyorum.
Şimdi cihaz çalıştı. Sesi bu kadar.
Tamam, çevirme moduna gelelim.
Şimdi çevirme modu için o dediğim düğmeye, ay pardon yanlışlıkla kapatma düğmesine bastım. Bir durması gerekiyor şimdi. Özür dilerim.
Tamam.
Bir dursun.
Estağfurullah. Arkadaşlar bu arada şu uyarıyı vereyim çalışmadan önce izleyicilerimize. Ürün çalıştı ama bizim şu an çekimi yaptığımız program, şu an bu çekim biz Meet üzerinden yapıyoruz ve gürültüyü tutuyor. O yüzden siz sesi normal, evet kapanınca da bu ses çıkıyormuş. Siz bu sesi gürültü tutmayla duyuyorsunuz.
Evet.
Siz kendiniz düşüncenizde biraz daha fazla bir ses düşünebilirsiniz.
Evet, şimdi tekrar başlatayım. Yanlışlıkla çünkü kapatma düğmesine bastım. Kapandı. Düğmesine bastıktan hemen sonra kapanmıyor. Böyle bir 15 saniye sonra kapanıyor. Tekrar basıyorum.
Hı hı.
Bastıktan bir süre sonra da çevir butonuna basacağım. Şu an bastım şeye, çalışma düğmesine.
Tamam.
Şimdi çevir butonuna basıyorum.
Tamam.
Bastım ama çalışmadı. Düğme mi kaymış acaba? Bazen böyle şeyler olabiliyor.
Olabilir.
Şu an basıldı. Bakın şimdi döndürüyor.
Evet, şu an şişlerin çevrildiğini duyuyoruz.
Evet, çevirdiğini şişlerin sesinden anlayabilirsiniz.
Evet, sallıyor. Hı hı.
Şu an mesela evet bu ses çevirdiği için gelen bir ses.
Çevirdi.
Aynı zamanda ürünleri gören bir kişi ekrandan görebiliyor bu arada.
Hı hı.
Şeffaf yapmışlar. İçindekileri seyredebiliyorsun yani. İçindeki malzemelerin dönüp dönmediğini gören bir kişi görebiliyor. Bu şekilde.
Çok güzel. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı üründe?
Şimdi ürünü kapatmak için tekrar düğmesine bastım.
Tamam.
Evet, bu şekilde yani. Kapanırken de son kez böyle ses çıkartıyor, uyarı veriyor.
O sesi bir fişi mi çektiniz?
Evet, fişi çektim.
Tamam.
Sizin soracaklarınız varsa, hani benim eksik anlattığım ya da merak ettiğiniz bir şey varsa anlatabilirim.
Yok, çok güzel anlattınız ve bizim gerçekten sormamıza gerek kalmadı. Ben merak ettiklerimi de sordum ve çok da beğendim.
Umarım hani almayı düşünen ya da faydalı olmuşuzdur umarım. Yani ben gerçekten beğenerek kullanıyorum. Et ürünlerini seven kişiler için gerçekten kullanışlı bir cihaz. Tek olumsuz yanı dokunmatik olması diyebilirim. Onun haricinde herhangi bir olumsuzluğunu görmedim. Gayet de bol malzeme alıyor. Hani bir 4-5 kişiyi rahat doyuruyor pişirdiği zaman. Beğenerek almıştık yani.
O zaman güle güle kullanın diyelim. Kanalımıza geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Biz çok mutlu olduk.
Ben teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz. Artık geldiniz. Kanal sizin.
Ne demek, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Umarım arkadaşlar da beğenirler. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Abdurrahman, söyleyebileceğin bir şey olabileceğini düşünmüyorum bir mutfak ürünü hakkında ama yine de bir şeyler söylemek istiyorsan. <laughs>
Yok zaten Gülşen Hanım gayet güzel anlattı.
Kesinlikle. O zaman videomuzun kapanışına geçelim yavaş yavaş. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, efendim başkaları geliyor ben niye gelmiyorum diyorsanız kanalımıza gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Teknologlarda kalın.